İtalyan oturuşu, Fransız oturuşu, Türk oturuşu.
Sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, barışla yaradın, acımadın, aldın Medine'ye.
Have a light.
Kızım ne oldu, niye ağlıyorsun?
Sakinleş, ağlamayı bırak.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu diyorum? Ne oldu diyorum gerizekalı, anlatsana.
Eve girerken ben.
Oğlum.
Efendim?
Geldin mi?
Yok baba, yoldayım hala.